Gün daha ayrılmamış geceden, hüzün daha kopmamış acıdan ve ben yine ağlıyorum, susuyorum. Dil yarası ağırdır ya hani, kimseyi kırmamak için susuyorum. İçime atıyorum sözcüklerimi, en ağır kelimelerimi kendime söylüyorum. Bu yüzden hayatta en çok kendimi yaralıyorum. Çok şey mi istedik acaba hayattan? Hiç mi hak etmedik sıcak bir sevgiyi? Hep yanlış kişiler için mi akmalıydı gözyaşları? Biz kaybetmeyi hak ettik çocuk. Çünkü yanlış insanlara iyi ki varsın dedik. Bazen insanın aklında kendine sorduğu sadece tek bir soru oluyor. Gerçekten bunları mı hak ettim? Helalleşeceğim insanları sıraya koyacak olsam ilk sıraya kendimi koyarım. Çünkü en çok kendime haksızlık ettim. Hayatta her şey sırayla. Önce gözyaşlarını silersin, sonra onlara neden olanları. Eğer aşk yalansa acısı neden bu kadar gerçek? Hayatınızı paylaşacağınız insanları çok iyi seçin. Unutmayın ki insanın ucuzuna denk gelen bedelini çok pahalı ödüyor. Benim hayatta üç dostum var. Acılara dayanan yüreğim, yüreğim için ağlayan gözlerim, gözlerimi silen ellerim, gerisi hikaye.